Bugün e, Sayın Valimizin organizasyonunda hem bir yatırımımızı belgelemek hem de bugün burada olmak için sabah yola çıktık ve şu anda karşınızdayız. E, şirketimiz L C WAIKIKI gerçekten değerleriyle yönetilen ve yardımları daima en üst planda tutan bir organizasyon. Bu anlamda da bugün böyle bir organizasyon yapıldığı için de inanılmaz ve inanılmaz mutluyuz gerçekten.
Bugün gerçekten Aksaray için hem anlamlı hem değerli bir gün. Bugün benim valilik dönemimin iki ay bitiyor, üçüncü aya giriyoruz. En mutlu günlerinden birisi. Niye? L C WAIKIKI gibi dünyada marka bir marka olan, değerleriyle bütünleşik bir markanın Aksaray'a gelmesi, Aksaray'a yatırım yapması, beş yüz elli bin metrekarelik bir alanda yatırım yapması, Aksaray'ın marka değerini yukarı taşıyacaktır arkadaşlar. Onun için ben yönetim kurulu başkanımıza, Necip Bey'e, bütün L C çalışanlarına, Aksaray halkı adına şükranlarımı arz ediyorum, teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve ben Necip Bey'i aradım. Buraya yatırıma geliyorsunuz. Bizim burada çocuklarımız var. altı bin beş yüz çocuk. Böyle kolay bir rakam değil arkadaşlar bu. Kendi kazancınızdan, emeğinizden, alın terinizden veriyorsunuz bunları. altı bin beş yüz çocuğumuza giyim yardımı yapsak, onları bayram günü sevindirsek nasıl olur dediğimde aldığım tek cevap şu: Sayın Valim, emriniz olur. Elbiselerinizi en güzel şekilde giyip L C ailesine, bize de dua ederseniz bu bizim için en büyük mutluluk olur.
Doğdu Necip Özer Beyefendi'ye bir takdim yapıyorlar. Mert Olgan ve Müşerref İlayda'yı Olgan'ı sahneye davet ediyorum.
Evet çocuklar, isimleri okuyanlar gelsin.
İsmi okunan öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum.
Çocuklarımızı şöyle bir alkışlayalım.